Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Ada Masalı'ndan yepyeni görüntüler getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Ada Masalı çarşamba akşamı yeni bölümüyle Star T V ekranlarında olacak. Şimdiden herkes çok heyecanlı. Bugün ise yirmi ikinci bölüm fotoğrafları yayınlandı. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.